Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ihtiyacı var mı? El cevap, evet, Cenab-ı Hak senin ibadetine belki hiçbir şeye muhtaç değil. Bakın buradaki belki kelimesi Arabi veya Farisi, Far, Farisi bir kelime olup kesinlik manasındadır. Evet, Cenab-ı Hak senin ibadetine belki, yani kesinlikle hiçbir şeye muhtaç değil. Allah bizim hiçbir şeyimize muhtaç değil. Çünkü kainat ve içindekiler ne varsa her şey kimindir? Allah'ındır ve Allah'ın mülküdür. Bakın yirminci mektup dördüncü kelime lehül mülk bahsini hatırlayalım. Orada ne diyor üstad? Mülk umumen Allah'ındır. Sen hem onun mülküsün, hem memlüküsün, hem mülkünde çalışıyorsun. Yine İhlas suresinde değil mi? Allahu Samet ibaresinde geçiyor. Allah hiçbir şeye muhtaç değil. Her şey ona muhtaç ama o hiçbir şeye muhtaç değil. Evet, biz ve bütün mahlukat, canlı cansız bütün varlıklar, aciz, fakir ve ihtiyaçlı olduğumuzdan neyiz? Allah'a ihtiyaçlıyız ve Allah'a muhtacız. Evet, Cenab-ı Hak senin ibadetine belki hiçbir şeye muhtaç değil, fakat sen ibadete muhtaçsın, manen hastasın. Evet, insan sonsuz, aciz, zayıf ve fakirdir dedik değil mi Resul? Yani insanın konumu, pozisyonu ne olursa olsun bu bir realitedir. Yani ister zengin ister fakir olsun fark etmeksizin insan fıtri olarak acizdir, fakirdir ve noksandır, kusurludur. Çünkü insanın ihtiyaçları ebede uzanmıştır. Yani şu dünya insanın ihtiyaçlarını karşılamıyor. Hani başka bir yerde diyor ya, insan bir çiçeği istediği gibi bir bahçeyi, bir bahçeyi istediği gibi koca kainatı istiyor. Yani bitmek tükenmek bilmeyen istek ve arzuları var. Bu istek ve arzular ihtiyacını gösteriyor. Hatta bedeviyette insan değil mi birkaç şeye muhtaç iken, havaya, suya, ekmeğe muhtaç iken bulunduğumuz asırda, teknoloji asrı denilen bu asırda binlerce şeye muhtaç bırakılmış. Yani havaya, suya, ekmeğe muhtaç olduğu gibi değil mi? Kendi organlarına da muhtaç. Aya, güneşe de muhtaç. Ve bu muhtaçlığını kendisi ne yapamıyor? Karşılayamıyor. Karşılayamadığı için sonsuz aciz ve sonsuz fakirdir. Soruyu biraz daha özelleştirelim. Çünkü daha çok bu noktadan itiraz geliyor. Bu noktaya işaret ediliyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize, ibadetten mahaza namaz kılmamıza ne ihtiyacı var? Bakın bu soru çok daha kıymetli. El cevap, Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize, namaz kılmamıza ihtiyacı var mıdır? El cevap yoktur. Bilakis İbadete ve namaza bizim ruhumuzun ve kalbimizin ihtiyacı vardır. Bakın burası çok önemli. Çünkü insan sadece maddeden ibaret bir varlık değil. İnsana verilen binler latife his ve duygular var. Bunlardan en önemlileri ebedi olan kalp ve ruhtur. Kalp ve ruh da ancak evratla, ezkarla, zikirle ve namaz ile tatmin olur. Bakın Ra'd suresi yirmi sekizinci ayette Cenab-ı Hak buyuruyor. Bismillah, ela bi zikrillahi tetmainnül kulub. Ne demek? Kalpler ancak Allah'ı anmakla tatmin olur, mutmain olur. Yani kalplerin duyduğu ızdıraplardan ve ızdıraplardan doğan manevi elemlerden kurtulmanın tek çaresi nedir? Tek bir yaratıcıya inanmaktır, tek bir yaratıcıya iman etmektir. Ve tek bir yaratıcıyı zikretmekle ancak kalpler mutmain olur. Rabbim farkında olmayı nasip etsin inşallah. Evet, Cenab-ı Hak senin ibadetine belki hiçbir şeye muhtaç değil. Fakat sen ibadete muhtaçsın, manen hastasın. İbadet ise manevi yaralarına tiryaklar hükmünde olduğunu çok risalelerde ispat etmişizdir. Bakın yapılan araştırmalar ve deneyler ibadetin insanın fıtri bir ihtiyacı olduğunu ispat ediyor. Mesela insan ibadet ederken, hususan namaz kılarken dopamin seviyesindeki yükseliş gözlemleniyor. Dopamin seviyesi nedir? İnsanı mutlu ve huzurlu kılan insanın vücudunda kilit bir hormondur. Yani namaz kılarken bu dopamin seviyesinin yükseldiği gözlemleniyor. Bu ve buna benzer deneyler, yapılan araştırmalar, yapılan e, araştırmalar neyi gösteriyor? İbadetin, özellikle namazın hemen etkisini gösteren bir tiryak hükmünde, bir ilaç hükmünde olduğunu gösteriyor. Bakın Üstad şimdi mükemmel bir örnekle, mükemmel bir misalle akla yakınlaştırarak bizim ibadete ihtiyacımız olduğunu ispat edecek. Acaba bir hasta o hastalık hakkında şefkatli bir hekimin ona nafi ilaçları içirmek hususunda ettiği ısrara mukabil hekime dese, senin ne ihtiyacın var, bana böyle ısrar ediyorsun, ne kadar manasız olduğunu anlarsın. Yani özetleyecek olursak şefkatli bir hekim bir hastayı hastalığını teşhis ediyor ve o hastalıktan kurtulması için ona faydalı olan ilaçları ısrarla kullanmasını istiyor. Hasta hekime dönüp dese, ey hekim, senin ne ihtiyacın var? Yani bu ilacı kullanmamda sana ne fayda var ne, ne de zarar var. Niye ısrarla benim bu ilaçları kullanmamı istiyorsun dese, değil mi? Anlamsız ve manasız bir iş yapmış olur. Aynen öyle de, bakın aynen öyle de şefkatli olan, merhametli olan Rabbimiz, bizi bizden daha iyi bilen Rabbimiz, bize bizden daha merhametli olan Rabbimiz, kendi ihtiyacından değil, bizim ihtiyacımızdan dolayı ısrarla bizim ibadet etmemizi ve namaz kılmamızı istiyor.